Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere biraz etkin dinlemeden bahsetmek istiyoruz. Çünkü görüyoruz ki toplumumuzda maalesef anlaşmazlıkların çok büyük bir bölümü birbirini tam olarak dinlememekten ve anlamamaktan çıkıyor. Dolayısıyla da size etkin dinleme ile ilgili minik tüyolar vermek istiyorum. Aslında biz 3 düzeyde dinliyoruz. Dördüncü de var ama o birazcık daha işin ileri boyutu. Şöyle bir baktığımız zaman birinci boyutta şu var ki bu tamamen ben kulağı. Etkin dinlemede birinci boyutta, yani ben kulağında ön yargılarımızla, filtrelerimizle, tamamen kişisel algılarımızla dinliyoruz. İkinci boyuta geçtiğimizde durum biraz değişiyor ama birinci boyutta tam olarak karşıdaki kişinin sözünün bitmesini bekliyoruz. Yani sen ne söylersen söyle, bu benim için çok önemli değil. Ben şu anda sadece sana cevap vermek için dinliyorum kısmı bu. İkinci boyuta geçtiğimizde birazcık daha karşımızdaki kişiye odaklanıyoruz. Onun jestlerine, mimiklerine, ifadelerine birazcık daha kulak veriyoruz ve gözlerimizle takip ediyoruz. Ama yine tam olarak biz burada kendimizden çıkamıyoruz, odağımızı karşımızdakine çeviremiyoruz. Aslında olması gereken ise üçüncü düzey, yani etkin dinleme. Etkin dinlemede tam olarak karşımızdakine odaklanıyoruz. Daha boş bir zihinle karşımızdakinin ne dediğini anlamaya çalışıyoruz. Anladıktan sonra da tam olarak zihnimizden geçiriyoruz, analiz ediyoruz ve ondan sonra cevap veriyoruz. İşte aslında olması gereken bu. Yani üçüncü düzey dinleme. Karşımdakinin sözü bitsin diye değil, karşımdakinden sonra sıra bana gelsin diye değil, tam olarak karşımdaki ne söylüyor diye dinleme. Umarım hepimiz etkin dinleme aşamasına geçebiliriz. Bir de işin dördüncü boyutu var. Yani global sezgisel dinleme. Bu artık işin tam olarak çok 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 üst boyutları. Bunu birazcık daha psikologlar, daha kendini kişiselgelişim alanında geliştirmiş kişiler yapabiliyor. Buna da global, yani sezgisel dinleme deniliyor. Biz aslında üçüncü boyutta kalabilsek bizim için yeterli olur. Yani herkes daha etkin dinlese çok daha iyi bir ülkede, çok daha iyi koşullarda, çok daha iyi bir ortamda yaşarız. Birbirimize daha iyi, daha etkin dinleyebildiğimiz günlerin gelmesi dileğiyle herkese güzel bir gün diliyorum.